Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basamak kavramı çok çok güzel sorularla devam ediyoruz. Yandaki şekilde aracın harekete başlamadan önceki kilometre sayacı verilmiştir. Bu araç on iki bin dört yüz doksan beş kilometre yol aldıktan sonra sayaç bu şekilde oluyor. Buna göre aracın harekete başlamadan önceki kilometre sayacının gösterebileceği en büyük sayı kaçtır? Şimdi şöyle yazayım mı direkt? Bakın denklem yazmak zorundayım soruyu çözmek için. Adım atabilmem için denklem yazmam gerekiyor. Şimdi sayaç otuz yedi bin X, Y, Z'deymiş, tamam mı? Sonra üzerine şu kadar yol gidiyor. on iki bin dört yüz doksan beş ve son olarak sayaç neyi gösteriyor? kırk dokuz bin Z, Y, X'i gösteriyor. Denklem bu. Var mı itirazı olan? Ne güzel. Yok, sesiniz çıkmıyor. <laughs> Şimdi buradan arkadaşlar ne yapacağım? Çözümleme yapacağım tabii ki. Ee, on binler basamağında otuz bin. Sonra yedi bin artı böyle yazmamak için otuz yedi bin yazıyorum. Beni anlayacağınızı düşünüyorum. Artı yüzler basamağında yüz x artı onlar basamağında on y ve artı z artı on iki bin dört yüz doksan beş eşittir. Yine kırk dokuz bini şöyle bir ayıralım. Artı yani kırk bin artı dokuz bin aynı şeyi yazmış olduk arkadaşlar. yüz z artı on y artı x. Çok güzel. Şimdi hemen toparlayalım şu ortalığı. otuz yedi bin burada var. on iki bin dört yüz doksan beş burada var. O zaman kırk dokuz bin dört yüz doksan beş tekrar yazalım ki hiç kafamız karışmasın. Sonra ee, giden bir şey var mı? Ona bakmaya çalışıyorum. Heh, gidiyor. on y'ler şöyle birbirini götürüyor arkadaşlar. Artı yüz x artı z burada kaldı. kırk dokuz bin burada. yüz z burada ve x burada. Arkadaşlar kırk dokuz bin dört yüz doksan beş daha büyük. O yüzden şu kırk dokuz bini bunun yanına eksi diye yolluyorum. Çıkınca ne kalıyor burada sadece? dört yüz doksan beş kalıyor. Evet, gözüküyor değil mi? Şimdi o zaman dört yüz doksan beş buradaysa x'leri z'leri karşı tarafa atacağım. Eşittir. yüz tane z var. Bir z çıktı doksan dokuz z. Bir x burada var. Eksi yüz x geliyor. Eksi doksan dokuz x. Ne güzel. Parantezi alacağım. doksan dokuz parantezinde z eksi x eşittir dört yüz doksan beş. Bakın şu sayı şu sayıyı tam bölmeli. Bölmüyorsa arkadaşım hata yaptın demektir. Tam böldüğü zaman burası beş gelir. Yani z eksi x beş. Şimdi şu yukarıya yazacağım, tamam mı? Bizden istenilen sayı şu.
E, aracın harekete başlamadan, yani otuz yedi X, Y, Z ve ben Z ile X arasındaki bağıntıyı buldum. O halde arkadaşlar yazabileceğim en büyük sayıyı yazmam lazım. Keşke şuna dokuz verebilsem ama veremem. dokuz olursa Z'ye iki basamaklı sayı gelir. O zaman en çok Z'ye dokuz verebilirim. Z'ye dokuz verirsem X kaç gelecek en çok? dört gelecek. O zaman arkadaşlar bu dört, bu da dokuz. E, Y'ye ne vereceğim hocam? Y'ler birbirini götürdü. Burada Y'ler otuz da olsa birbirini götürecekti. kırk da olsa birbirini götürecekti. E madem en büyük isteniyor, ben buna da dokuz diyeyim. Yani yazabileceğim en büyük sayı otuz yedi bin dört yüz doksan dokuz. Çok güzel sorular çözdüğümüz bir ders olacak. X ve Y gerçel sayıları için X, Y yuvarlak içerisinde görürsen yukarıdaki sayıdan aşağıdaki sayıyı çıkar. Kare içerisinde görürsen yukarıdakinin karesinden aşağıdakinin karesini çıkar olarak tanımlanıyor. Buna göre şunlar iki basamaklı sayılar diyor arkadaşlar. Bakın burası tanım içindi, tamam mı? Bazen karıştırıyoruz. Burası tanım içindi. Şimdi diyor ki ben bu x gördüğün yere A A iki basamaklı sayısını yazdım. Aşağıya da y gördüğün yere de B B iki basamaklı sayısını yazdım. Yuvarlak içinde görünce ne yap demiştim sana yukarıda? Yukarıdakinden aşağıdakini çıkar demiştim. O zaman arkadaşlar şunun Türkçesi şu. A A'dan B B çıkarsa otuz üç kalır. O hemen cepte. Buraya geliyorum. A B var kare içerisinde ve altında B A var. bin dört yüz seksen beş ediyormuş. Diyor ki işin Türkçesine yukarıda, yukarıdakinin karesi eksi aşağıdakinin karesi yap. O zaman şöyle olacak. A B sayısının karesi eksi B A sayısının karesi eşittir bin dört yüz seksen beş. Şimdi bu soru evet T Y T matematik sorusu. Ama e, iki kare farkı biraz matematiğe kayabiliyor ama çarpanlara ayırma T Y T'de de geliyor arkadaşlar. O yüzden her zaman bilmemiz gereken bir ifade. İki kare farkı neydi arkadaşlar? Mesela hemen şöyle kenarda hatırlatayım. A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B. Yani birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci. O zaman şöyle diyelim. A B sayısıyla B A sayısının toplamı çarpı A B sayısından B A sayısını çıkarma. Yani şu hale getirmezsem soruda gidemem, ilerleyemem, mümkünatı yok. Şimdi şunu çözümleyelim. Bu biraz daha kolay geldi gözümüze. on A bir A daha yani on bir A olacak. Eksi on B eksi B ne oldu burası da? Eksi on bir B oldu. Eşittir otuz üç. Artık buraları yapabiliyoruzdur diye tahmin ediyorum. on bir parantezinde A eksi B otuz üç. O zaman on bire bölüyorum her iki tarafı ve A eksi B ne geldi? üç. Cepte. Şuraya geliyorum şimdi. Çözümleyeceğim.
on A artı B artı on B artı A, bu parantez içi buydu. Çarpı on A artı B eksi on B eksi A eşittir bin dört yüz seksen beş. Şu parantez içini hemen toparlayalım. on A, bir A daha on bir A, on bir B. O zaman on bir parantezinde A artı B demek istiyorum. Çarpı on A dokuz A eksi dokuz B. O zaman yine dokuz parantezinde A eksi B eşittir bin dört yüz seksen beş. A eksi B'nin kaç olduğunu buldum ben burada? üç. O halde hemen şuraya üç yazacağım. Arkadaşlar on bir çarpı dokuz çarpı üç çarpı A artı B eşittir bin dört yüz seksen beş. Ne dedim size? Şu taraftaki çarpanlar şu karşıyı tam olarak bölmek zorunda. Yoksa işimiz yaş. A artı B buradan yirmi yedi, yirmi yedi ile de şöyle yapalım. doksan dokuz. doksan dokuza böldüğümüzde on beş. Bir de onu üçe bölersek beş gelir. Yani A artı B de beş. A eksi B'yi bulduk. A artı B'yi bulduk. Ne duruyoruz? Uzun bir soru oldu değil mi arkadaşlar? iki A sekiz, A da buradan dört. A dört ise B ne gelir? bir gelir. O halde A çarpı B dört çarpı birden dört. üç basamaklı bir A B C sayısının yüzler basamağındaki rakam bir, onlar basamağındaki rakam iki, birler basamağındaki rakam üç arttırıldığında sayı üç bölü beşi kadar artıyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Arkadaşlar A B C sayısını önce bir yazalım. Arttırma işlemi yapıyorum. Artı diyeceğim. Tamam mı şimdi? İsterse A B C sayısı üç yüzlü sayı olsun. İsterse beş yüzlü bir sayı olsun. Yüzler basamağındaki rakam bir arttığında bu sayıya ne değeri katacak? Arkadaşlar bir yüzlük daha katacak değil mi? beş yüz ise altı yüz olacak. Yani basamak değeri olarak yüz artacak. Artı bakın. Yüzler basamağındaki rakam yüz azalmış olsaydı eksi, bir azalmış olsaydı eksi yüz diyecektik. Çünkü değeri azalmış olacaktı. Şimdi artı yüz dedim. Onlar basamağındaki rakam iki artıyorsa o zaman kaç değeri verecek bu sayıya? yirmi değil mi? Basamak değeri olarak. Birler basamağındaki de üç arttırıldığında bakın yeni sayı bu. Yeni sayı oluştuğunda ilk sayının üç bölü beşi kadar artıyormuş. Yani A B C'nin bir de üç bölü beşi kadar artış olmuş oluyormuş. Yani benim olayımın matematikçesi bu.
A B C'ler gidiyor. Hiç çözümleme yapmama gerek yok. yüz A, on B, on C, C pardon. yüz A, on B, C gitti, birbirini götürdü. Şimdi yüz yirmi üç burada. Eşittir. Karşıda üç bölü beş çarpı A B C var. Arkadaşlar üç bölü beş karşıya nasıl geçer? beş bölü üç diye tabii ki. beş bölü üç çarpı yüz yirmi üç eşittir A B C. Hemen ne yapıyorum? üç yüz yirmi üçü bölüyor. dört, bir. beş kere bir, beş. beş kere dört, yirmi, iki yüz beş. Buyurun A B C sayısını direkt bulduk. X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılardır. Buna göre şöyle aşağı indirelim. Buna göre X, Y ve Y X aşağıdakilerden hangisi olamaz? X, Y eksi Y X pardon. Şimdi X, Y eksi Y X ne yapmayı biliyorum sadece? Beni söyletmeyin. Çözümleme. Ne yapacağım? on x artı y eksi y artık. X'in de önü eksi olacak. on x'ten bir x çıktı. dokuz x eksi dokuz y. Arkadaşlar dokuz parantezine al bunu burada. dokuz çarpı x eksi y. Yani senin sonucun dokuzun katı olacak. dokuzun katı olmayan şıkkı işaretle gitsin derim normalde. E bakıyorum şıkların hepsi dokuzun katı. O zaman burada başka bir iş var. Arkadaşlar otuz altı olur mu mesela? Hemen bakalım. dokuz kere kaç otuz altı? dokuz kere dört otuz altı. dört olması için x'e ve y'ye değer verebiliyor muyum? Verdim bile. altıya iki. Ya bir sürü değer veririm buradan. Olabiliyor diyorum. Bir sakıncası da yok. Şimdi seksen bir olması için dokuz çarpı x eksi y. Buranın ne olması lazım? dokuz kere dokuz olması lazım. Peki arkadaşlar bir rakamdan bir rakamı çıkardığımda sonucun dokuz olması için x ne olmalı? dokuz. Y ne olmalı? sıfır. Başka sağlayan yok, tamam mı? dokuza sıfır. Peki o zaman x y sayısı ne olur? doksan. Y x sayısı ne olur? sıfır dokuz. Arkadaşlar bu iki basamaklı sayı iken bu ne oldu? İki basamaklı sayı olmadı. Ama ne diyor? Tık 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 tık. Yani cevabımız seksen bir. A B C ve C B A üç basamaklı doğal sayılardır. A B C eksi C B A üç yüz doksan altıya eşit olduğuna göre kaç farklı A B C sayısı vardır? Arkadaşlar hemen şurada ayaküstü çözümlemesi yapalım mı? yüz A eksi A çıkacak. bir A ne kadar kalacak? doksan dokuz A. Sonra on B eksi on B bakın gitti. bir C'den eksi yüz C çıkacak. Eksi doksan dokuz C eşittir üç yüz doksan altı. Parantezi alalım. A eksi C eşittir üç yüz doksan altı. Her iki tarafı doksan dokuza bölüyorum. A eksi C eşittir dört.
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi en büyük, en küçük sonra değer vererek devam edeceğim. Yani A'ya verebileceğim en büyük değer rakam olarak zaten dokuz. O zaman karşılığında ne olacak? Bu beş olacak. Bir küçüğü sekiz olacak. Karşısında dört olacak. Bir küçüğü yedi olacak. üç, altıya iki, beşe bir olur. dörde sıfır olmaz. Neden? C'nin sıfır olmaması lazım. Çünkü C burada yüzler basamağında üç basamaklı sayı. bir, iki, üç, dört, beş sayı yazarım diyorsanız hayır, yanlış söylüyorsunuz. Arkadaşlar A, B, C sayısı kaç tane yazılır diyor. Şimdi sadece dokuza beşi konuşacağım. A'ya dokuz diyorum, C'ye de beş diyorum. E arkadaşım şimdi üç basamaklı doğal sayı. B'ye sıfır dersem dokuz yüz beş olur. bir dersem dokuz yüz on beş olur. iki dersem dokuz yüz yirmi beş olur. Yani ben şuraya sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, dokuza kadar on tane değer vereceğim ve on farklı sayı yazabilirim. Yani sadece şu ikili için bile on sayı yazarım. O zaman bunun için de on sayı yazarım. Bunun için de on sayı yazarım. Bunun için de ve bunun için de. Yani toplamda kaç tane sayı yazmış olurum? elli tane A B C sayısı yazabilirim. Şöyle üç tane soru gösterelim. Çözmeye çalışalım arkadaşlar. İki kare farkını sizinle konuştuk. Şu soruyu ekran alın, çözmeye çalışın. Bana e, Instagram'dan veya buradan mesaj olarak ulaşabilirsiniz. Bu soruyu da aynı şekilde ödev olarak bırakıyorum. Merak edip yorum yazan, soran olursa bunların da çözümünü yeni bir video çekerek yapabiliriz. Kolaylıklar diliyorum. İyi günler.